Güzel bir pazar gününden herkese selamlar. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim oyun geçtiğimiz günlerde tamamlanan Tata Steel Blitz turnuvasında oynandı. Beyaz taşlarda on sekiz yaşındaki büyük usta Ramesh Babu Praggnanandhaa var. Kendisi şimdiden geleceğin dünya şampiyonluğu adaylarından biri olarak görünüyor. Siyah taşlarda ise yine Hindistan'ın kuvvetli bir büyük ustası, iki bin yedi yüz elonun üstünde puanı var. Pentala Harikrishna. Bakalım üç dakikalık zaman temposunda neler olmuş. E dört ile başlamış Praggnanandhaa, E beşin ardından at F üç, at C altı, fil C dörtte İtalyan açılışı görüyoruz. Fil C beş karşılığı gelmiş. C üçün ardından at F altı ile E dörde basılınca D üç ile orası savunulmuş. D altı, tabii ki bu oyuncuların açılış hazırlıklarına söyleyecek herhangi bir şey yok. Çok daha kuvvetli bilgisayarlarla oyuncular senelerin de tecrübesiyle birlikte bu açılışlara hazırlanıyorlar ve rakibinin daha önce oynadıkları hamlelere de bakarak bir şeyler planlıyorlar. Tabii Blitz turnuvası biraz daha farklı, biraz daha e, karışık açılışlar bazen denenebiliyor. Bu kadar e, derin teorik tartışmalar olmayabiliyor. At B D iki, bu at F birden sonra G üç veya E üçe manevra edecek. A beş hamlesiyle beraber fil için A yedi yuvası oluşturuldu. H üç, H altı ve at F bire dönünce de filini A yedi karesine çekmiş şimdi Harikrishna. Fil B üç aynı şekilde filini C ikiye dönmek isteyecek herhalde. Fil E altıdan sonra fil C ikiye dönülüyor ve siyahlar D beş hamlesini oynadı. Merkeze bir piyon daha sürerek aslında merkezde daha fazla hak iddia ediyor burada. E çarpı D beş, vezir çarpı D beş hamlesinin ardından at G üç karesine yerleşiliyor ve Harikrishna'nın hamlesi burada kısa rok olarak gerçekleşmiş. Beyazlar da kısa rokunu attıktan sonra kale F E sekiz. Tabii ki iki tarafta hızlıca açılışını tamamlamak istiyor. Yani bütün ordusunu oyuna katmak istiyor. Kale E bir ile beraber Praggnanandhaa devam ederken tabii bu hamlenin bir E beş baskısı olduğunu söylemem lazım. Yani şu an hem vezirle hem atla tutsa da vezirle piyonu tutmak her zaman en e, iyi çözüm, en optimal çözüm olmuyor. Kale A D sekiz, siyahlar açılışını tamamladı diyebiliriz şu andan itibaren. Çünkü bütün taşlarını en azından oyuna kattı. Beyazlarsa gördüğünüz gibi A bir ve C bir taşlarını şu anda oyuna katmadı. C bir için oyuna katmadı diyemeyiz. Sonuçta H altıya doğru bakan bir fil ama yani bunu oynayamadığınız zaman, veziri de oyuna katamadığınız zaman kale bağlantısı sağlayamıyorsunuz ve şunu söyleyebiliriz. Beyazlar şu anda e, kötü bir açılış geçirdi. Zaten bilgisayarda sıfır sıfır veriyor. Yani beyazlar o açılışta ilk hamlenin yapmış, vermiş olduğu üstünlüğü kaybetmiş durumda. Fil E üç ile beraber devam etmiş Pragg ve demiş ki A yedideki fille gel bunu değişelim. Değişmişler. Fil çarpı E üç, kale çarpı E üçün ardından vezir D altı. Vezirin D beşteki konumu hoşuna gitmemiş. Başka bir taşı D beşe aktarmak istiyor Harikrishna. Vezir D iki. Şimdi diğer kalenin yolunu açtı Praggnanandhaa ve at D beş ile beraber kale istenince kale E bir karesine geri dönmüş. Şimdi şahını H sekize kaçıyor burada Harikrishna ve muhtemelen bu hamleler şah kanadından bazı sürüşler için Hazırlık hamleleri ama at E dört ile beraber öncesinde vezir istendi. Vezir F sekiz karesine çekilince de fil A dört oynuyor burada Praggnanandhaa. Tahtada bazı zayıflıkları değerlendirmeye çalışıyor. C altıdaki atı açmazı aldı. Arkada kale var ve dolaylı yoldan da tabii ki burada atın E beşe bakışlarına dikkat etmek gerekecek. Çünkü C altıdaki at düştü, düşürüldüğü zaman E beşteki piyon e, alınabiliyor beyaz taşlar tarafından ama fil D yedi ile beraber burası desteklenmiş oldu. Sebebi de şu aslında, baktığınızda hem burayı desteklemiş oldu hem de E beşteki piyonunu desteklemiş oldu Pentala Harikrishna. At G üçe çekildikten sonra at F dört. Şimdi at G üç aslında bir E beş piyonu baskısı diyebiliriz belki. Yani C altı alındıktan sonra E beşin savunma taşlarından bir tanesi ortadan kalkacak ama at F dört buna karşılık güzel bir çözüm hamlesi. Şimdi eğer siz E beş piyonunu almaya kalkarsanız, ki hiç güzel gözüken bir hamle değil fil çarpı C altı. Çünkü güzel bir filinizi veriyorsunuz. Ta- tahtada merkezlerde böyle az piyon varken özellikle filler tabii ki çok etkili oluyor ki C altıya bir fil yerleştiğinde hem F üçe bakışı hem G ikiye bakışı önemli. Şimdi nasıl alacağız E beşi? E beşi aldığımız zaman burada G iki boşta kalacak veya H üçü alıp ardından fil F üç vurmalar var. Böyle durumlara kalmak istemiyor. Bu yüzden de aslında at F dördün güzel bir hamle olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Praggnanandhaa D dört oynuyor. Açılışı biraz kötü geçirmişti. Siyahlar alan olarak daha rahat gözüküyordu ve merkezdeki piyonu E beş piyonunu sayesinde mesela F dörde bir at yerleştirmişti. D dört önemli bir hamle. Hem buraya baskı hem de burayı zayıflatıyor ama bir taraftan da hesaplaması zor bir hamle. Çünkü şimdi D sekizde bir kale varken kale ile vezir aynı hattayken bunları hesaplamak oldukça zor ki zaten karışık bir varyant geliyor. At çarpı D dört oynuyor burada Pentala Harikrishna. Diyor ki bak at çarpı F üç almak istiyorum. Bir taraftan da fil çarpı A dört almak istiyorum. Ne yapacaksın? Bilgisayar bile bu konumu açıkçası kolay anlamıyor. Çok düşünmesi gerekiyor. Biraz daha böyle derinliğini arttırması gerekiyor. Burada en doğru seçenek at çarpı E beş. Şimdi at çarpı E beşten sonra A dörtteki fil boşta, D dörtteki at boşta, F dörtteki at da boşta. Ne oluyor burada derseniz burası oldukça karışık. Buraya gitmemiş varyant ama sizlere tabii ki bir tane varyant göstermek istiyorum. Kale çarpı E beş alabiliyor burada siyahlar ve kale çarpı E beşten sonra şimdi ne yapacağız? Kale çarpı E beş alacağız biz de. At çarpı F üç hamlesi var. Şah vezir alacağız. Şimdi bu at boşta, bu fil boşta. Ne yapıyor? At çarpı H üç alıyor. Öncelikle şah, şah H iki isteyerek gelelim bunu ve şimdi hamle fil A dört. Fil A dörtten sonra e, ver veziri dedi. Belki kalite olarak öne geçmiş oldu. Yani bir veziri kaçacak. Bir sonraki hamle atı geri dönecek burada siyahlarda. Ama kalite olarak evet beyazlar önde. Fakat şah kanadındaki piyon yapısı dağıldı ve Hala belirsiz bir konum olduğunu söyleyebilirim. Bilgisayar materyali sever ama bence Praggnanandhaa da buralara bakıp bakıp çok da beğenmedi ve oynadığı hamle C çarpı D dört dedi ki ne olursa olsun sen devam et, ben C çarpı D dört alayım. E beşe baskımı sürdürüyorum. Dolaylı yoldan F dördü zayıflatıyorum. Tabii ki bu hamle fil çarpı A dört ile karşılanıyor ve şimdi at çarpı E beş ile beraber beyazlar bir piyon öne geçti. Yani nasıl bir taktik attık? Aslında A dörtteki fili ortada, ortadan kaldırmış oldu siyahlar ve fil elde etmiş oldu tahtada. Şimdi E beş gidince F dört burada arka, hani savunma vardı, yok. Ne yapacağız? At E altıya geri dönüyor ve diyor ki D dörtteki piyona ver diyorum ben. Vezir çarpı A beş almış burada Praggnanandhaa. Bir taraftan A dört istendi ama kale çarpı D dört hamlesi geliyor. Gördüğünüz gibi materyal dengesi tamamen sağlandı. İkişer alet, ikişer kale, vezir, beşer tane piyon şeklinde devam ediyor mücadele. Burada B üç ile devam etmiş Praggnanandhaa. Demiş ki ver kardeşim A dörtteki fili. Pentala Harikrishna da demiş ki ben onu kaçmadan önce B altı oynuyorum. Ver bu veziri diyorum sana. Aslında bu hamle kötü bir hamle. Zaten gözüküyor. Neden kötü bir hamle? A beşteki vezirin beni neden rahatsız ettiğini çözemiyorum. Tabii ki Harikrishna çok kuvvetli bir büyük usta ama ben bilgisayarla beraber de analiz ettiğim için söyleyebilirim ki eğer oyunlarınızda böyle şeyler yapıyorsanız, eğer bu vezir sizi rahatsız etmiyorsa burada durduk yere vezir istemenin çok bir anlamı yok. Belki bu piyon yapısını sevdi Harikrishna, birçok şey hesaplamış olabilir ama ben tabii burada öneriyi size yapıyorum. Veziri C üçe dönüyor mesela Praggnanandhaa. Şimdi A beşteki vezir mi, C üçteki vezir mi? Bence C üçteki vezir daha kuvvetli. Şimdi bizim elimizden durduk yere mesela C altı karesi gitti. Yani fili dönebileceğim karelerden bir tanesi gitti mesela. Burada şimdi fili B beşe dönmüş Pentala Harikrishna ve şimdiki hamle at F beş. At F beş hamlesi mükemmel gözüküyor. Buraya bakıyor, buraya bakıyor, D dörtteki kaleye bakıyor. Daha iyi bir hamle olamaz diyor insan ama arkadaşlar bilgisayar öyle demiyor. Bilgisayar diyor ki at F beş hata. Çok ince bir durumlar var. Öncelikle A dört oynaması lazımmış beyazların. Fili kovması lazımmış. Fil C altıya gidemiyor. D yediye de gittiği zaman bu kale file bağlandığı için yine taktik sıkıntılara uğruyor. Bu yüzden A dört file A altı dönecek ve ardından at F beş oynadığı zaman çok daha avantajlı oluyor beyazlar. Çünkü orada artık birazdan daha iyi anlayacağımız durumlar var. Vezirin C altıya girme işleri ve arkadan bu iki taşın birden sıkıntıda kalma durumları var diyeyim. Biraz karışık bir varyant ama oyunun da daha ilerisini söylememek adına burayı geçmek durumundayım. Bilgisayar dediğim gibi en doğru seçeneği çok ince de olsa görebiliyor. Oyuncuların bu kadar süresi varken at F beş gibi bir hamle oynanıyor. Buradaki en doğru seçenek vezir B dört hamlesi. Vezir B dört ile beraber bu kale savunulabiliyor. Çünkü vezir B dört oynandığı zaman şimdi senin vezirin istendi. Ne yapacaksın? Önce ona karar vermen lazım. Vezir burada A beşten farklı olarak çok kuvvetli. Çünkü şöyle bir çapraza bakıyor. Fakat oyunun düğümü de tamamen burada çözülüyor. Harikrishna burada diyor ki kaleyi istersen kaleyi kaçarım.
D dörtteki kale D beşe dönüyor. Ne olabilir ki diyor. İşte ne olabilir ki dediğimiz konumlara çok dikkat etmemiz lazım. Vezir şöyle bir çaprazda, iki tane at çok merkezi konumda ve atlar böyle zamanlarda dans etmeye başlar biliyorsunuz. İşte o atlar dans etmeye başlıyor. Praggnanandhaa'nın hamlesi at çarpı H altı. At çarpı H altıdan sonra ya bu ne biçim hamle kardeşim, bomboş bir at. Nasıl çift ünlem? Eğer G çarpı H altı alınırsa at G altı. Şah ve vezir çatalı var burada. Şah vezir çatalı e, alamıyor muyum? Alamıyorum çünkü C üçteki vezir de şah çektiği için şahı kaçmaktan başka bir yolum yok. Hatta şahı H yediye kaçmaktan başka bir yolum yok. Çünkü şah G sekiz kaçarsanız vezir H sekizde mat oluyorsunuz ama oraya da kaçsanız vezir kaybediyorsunuz zaten. Bu yüzden bu at alınamıyor. Peki ne yapacak Harikrishna? Hemen veziri verecek hali yok. At G beş oynamış. Demiş ki ben buraya doğru da baktım. Buraya da savunuyorum. Tamam. Çözdüm olayı, yani bir tane piyon verdik diye ağlayacak halimiz yok ya diyor Harikrishna ama maalesef atlar dans edince durduramıyor. At çarpı F yedi geliyor. Bir çift ünlem hamle daha üst üste. İkinci çift ünlem hamlesi burada Praggnanandhaa'nın. Gene ne oldu? Yani gene at boşta. Bu adam at G beş oynadı. Burayı savundu kardeşim. Ama yine alamıyoruz. Sebebi de at G altıdan bu kez gerçekten şah vezir çatalı yemesi. Gerçi biraz önce de gerçekten de ama at boştaymış gibi gözüküyordu. Şimdi güzel bir at vezir çatalı, şah vezir çatalı daha gelecekti. Ama Harikrishna bundan da kaçıyor. Diyor ki vezirimi veremem. Şah G sekiz oynuyorum. Şah G sekiz oynanınca at çarpı G beş ile beraber beyazlar bir alet öne geçti. İki tane de piyon kırptı. H altıyı aldı, F yediyi aldı, atı aldı, geri döndü. Atlar güzel dans etti gördüğünüz gibi. Harikrishna buradan itibaren diyor ki tamam, materyal olarak geriye düştüm ama benim taşlarım artık daha aktif, saldırabilirim. Kale C beş ver veziri. Vezirin burayı tutmak gibi bir de yükümlülüğü var. Vezir G üçe gidiyor ve burayı tutmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Ve bir sonraki hamle vezir F altı. Buraya da baktı. Özellikle E beşe bakıyor. Hatta G beşe de baktığını söyleyelim. Dolaylı yollardan diyelim buna. Ama artık atlar dans ettiği gibi başka bir özellik, fillerden başka bir özelliği, atlar birbirini savunabiliyor. Bu konumda at F üçe dönüyor. At E'deki at F üçe dönünce bütün konum bir anda sağlam hale geldi. Çünkü bütün o E beş baskısı ortadan kalktı. Çünkü E beşte artık taş yok ve gidip de bu at burayı tutunca gördüğünüz gibi beyazlar aleti aldı. İki piyonu aldı, geriye döndü, sağlam konuma erişti. Burada Harikrishna şunu diyor. Yani benim tahtada taşları tutmam lazım artık bir mücadele edebilmem için. Süreler çok az zaten görüyorsunuz. O yüzden biraz daha oynamak için şu kale kırışından kaçınalım diyor. Kale D sekiz oynuyor ama buradan itibaren artık konsantrasyon dağıldı. Çünkü beyazlar çok iyi bir oyun çıkardı. Çok iyi üst üste hamleler yaptı ve bu şah kanadı hücumunun ardından herhalde e, Bu oyun kalitesine yakışmıyor da olsa atların dansı devam ediyor. At E dört karesine dönüyor burada Praggnanandhaa. Ver veziri, ver kaleyi diyor ve burada Harikrishna oyunu terk etmekten başka bir yol bulamıyor. Ben bu oyunu gördüğümde çok etkilendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de benimle aynı keyfi almışsınızdır. Atlara dikkat edin. Atlar güzel taşlar. Modern satrançta filler çok seviliyor tabii ki. Çift fil üstünlüğü ve açık alanlardaki filin yaptığı baskılarla, ama böyle oyunlarda tabii ki vezir ve atın uyumunu görmek beni çok mutlu ediyor. Umuyorum sizleri de aynı şekildedir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.